Her yanı ihanet, her yanı pusu. Gel gör ki kafirin kaçtı uykusu. Bu gelen Muhammed'imin ordusu, zalimi erkenden kırdır ya Rabbi. Bu gelen Muhammed'imin ordusu, zalimi erkenden kırdır ya Rabbi. Vatandır namustur verilmez ele, Ali gibi zırhım kuşandı bele. Bu cennet vatanı sahipsiz hale, koyup kafiri güldürme ya Rabbi. Bu cennet vatanı sahipsiz hale.
İt avlamasıyla kurtlar ürkmez.
Bilmiyorlardı ki ömrünü verdiğim 47 yılın her zerresinde bulunmaktan şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim. Çünkü ben merhum başbuğumuzun hayat boyu yanında durmuş, feyzini Türk İslam'ın ruhundan alan, kapı kapı siyasi gezintiye çıkmaktansa paşa paşa ölmeyi göze alacak inanmış bir ülkücüyüm. Kim nasılsa çevresini de öyle görür. Dünya başıma yıkılsa, aç kalıp muhtaç düşsem yine namerde el açmam. Yine de bu davadan dönmem, bu emanete leke sürdürmem.